Kadriye sabah sabah nereden aklına geldi ananas suyu hazırlamak acaba? Aa, bilmiyor musun Remzi? Ben ananası çok severim. İndirimdeydi. Görünce duramadım, hemen aldım. Ne bileyim Kadriye, kahvaltıda pek gitmiş mi gitmemiş mi? Anlamadım yani. Kim arıyor sabah sabah Remzi yine? Kesin Necati'dir, kesin. Efendim Necati. Remzi ya, biliyor musun çok garip şeyler oluyor. Necati meraklandırma beni, söylüyorsan söyle hadi. Kadriye var zaten, rahat konuşamıyorum. Aslında ben kahvaltı ediyordum. Ondan sonra dışarıdan bir garip sesler duydum ve aşağı indim. Ee Necati, sadede gel biraz. Ne bileyim Remzi işte, sokakta bir takım sessizlikler var. Necati eksik konuşuyorsun yani. Hem sesler vardı diyorsun, kapının önüne inince de sessizlik vardı diyorsun. Karar ver artık sen de. Ne bileyim yani, sanki sokak hiç benim bıraktığım akşamki sokak değil. Sanki bir değişiklikler oluyor gibi. Korkmaya başladım Remzi. Acaba diyorum benim yanıma mı gelsen? Tamam Necati, kapat kapat. Durum anlaşılmıştır. Geliyorsun yani değil mi Remzi şimdi? Geliyor musun? Karar verdin mi? He? Aa, kapattı bile. Herhalde gelir. Gelir değil mi? Remzi çabuk ol. Nereden bildim işte? Necati'ydi değil mi o? Acil seni çağırıyor yine yanına. Ay beş dakika ayrı kalamıyorsunuz yani Remzi he. Kadriye dışarıda garip garip şeyler oluyormuş. Korkmuş çocuk canım. Yanına gitmem gerekiyor. Hadi hoşça kal. Ayol koskocaman adam, ne çocuğu. Üf, sofrayı toplamak yine bana kaldı. Ondan sonra da bir güzel alışverişe gideyim en iyisi. Heh, Remzi geliyor işte. Remzi canım kardeşim benim. Necati dur, neredeyse üstüme zıplayacaksın he. Zıplarım vallahi Remzi. Korktum korktum. Çok korktum. Ay bu araba da ne böyle? Bir dakika ya. Bizim Şüküfe teyzenin böyle bir arabası yoktu ki. E ne var Necati ya, yeni almıştır belki. Ama hayır. Daha gece yatarken bunun yerinde kocaman bir tane araba vardı. Bir dakika ya, en iyisi kapıyı çalıp sorayım. Şüküfe teyze. Şüküfe teyze. Necati ne yapıyorsun? Kadın müsait mi değil mi? Allah Allah, ne gerek var şimdi? Öyle deme Remzi ya. Bu sokakta garip şeyler oluyor dedim sana. E ama hayvan bu kadar da bekletilmez ki Şüküfe teyze. Hadi çıksana ya. E yaşlı kadın Necati, olacak o kadar. Bekle şimdi bakalım hadi. Efendim Necati, ne vardı? Şüküfe teyze, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bak, araban küçülmüş. Ne diyorsun evladım? Yünlü kazak mı bu, yıkayınca çeksin? Şüküfe teyze baksana ya. Senin araban bundan daha büyük değil miydi? Ne diyorsun sen? Gerçekten doğru söylüyorsun. Benim arabam bunun üç misli kadardı. Kocamandı. Üzülme Şüküfe teyze ya. Biz şimdi sorar soruşturur hal çaresine bakarız. Belki eskisini de bulur sana getiririz.
İmdat! Siz hala burada mı duruyorsunuz? Sabah görmediniz mi? Meteor yağmuru yağdı. Değdiği her yeri mahvediyor. Kaçın! Remzi, bu mirket miydi? Bana mı öyle geldi? Meteor yağmuru mu dedi? Evladım, ben bu mirketten korkuyorum valla. Evime gireceğim ben. Ne olmuşsa olmuş artık. Sonra hal çaresine bakarız. Hoşçakalın. Necati, biliyor musun? Ben hiç kıpırdayamıyorum. Remzi, al benden de o kadar. Kolum bile kıpırdamıyor. Hatta konuşurken bile şu anda hiç hareket edemiyorum. Peki ne yapacağız şimdi Necati? Mirket de çıktı gitti, görüyor musun? Mirket, bize yardıma gel Mirket. Remzi, sende çok büyük değişiklikler var. Necati, aynı değişiklikler galiba sende de var. Ben nasıl gözüküyorum? Dev gözüküyorsun Remzi. Al senden de o kadar Necati. Sen de çok dev gözüküyorsun. Ama biliyor musun, benden bir karış daha büyüksün. Necati, ama ben hala kıpırdayamıyorum. Ben de kıpırdayamıyorum Remzi. Eyvah, meteor yağmuru gene geliyor galiba. Oha, bakar mısın Remzi? Araba da bizim gibi büyüdü. Necati, konuşurken oynayabiliyorsun. Sen de Remzi, sen de kafanı oynattın az önce. Galiba artık hareket edebiliyoruz Necati. Şüküfe teyze, Şüküfe teyze koş koş. Araban geri geldi. Evladım, o gürültüler neydi öyle? Tam evimin önüne sanki üç tane yıldırım düştü gibi. Necati, Remzi. Hay Allah, görüyor musun ya? Gene treni kaçırdık. Ben de burada olsaydım belki beni de gençliğime geri götürürdü. Değil mi Necati? Olsun Şüküfe teyze, üzülme. Bak araban gençliğine geri döndü. Hakikaten de geri gelmiş. Sanki cilasını bile atmışlar. Necati, ne oldu ne gitti? Ben hiçbir şey anlamadım. Senin bir fikrin var mı? Siz hala burada mısınız? Necati, Remzi, Şüküfe teyzenin arabası. Çocuklar, bunlar hiç hayra alamet değil. Biliyor musunuz? Bir dahaki göktaşı yağmuruna kadar bu şekilde kalacaksınız. Ama sakın benim kapımı çalmayın. Ben size kaçın demiştim. Hayır. Necati, biliyor musun? Bu kadar macera benim karnımı acıktırdı. Ben eve gidiyorum. Ama Remzi ya, niye beni beklemiyorsun? Ben de geliyorum. Büyük olunca biraz ağır yürünüyor da Şüküfe teyze. Ah evladım ah, sorma. Yaşlı olunca da öyle oluyor. Arabam pek güzel olmuşsun, pek güzel. O neydi ayol öyle? Azıcık camdan kafamı çıkarttım diye. Sanki yıldırım çarptı gibi oldu. Kafam beynim sallandı ha. Kadriye. Aa, Remzi'nin sesi değil mi bu? Ne bağırıyorsun ayol öyle? Kapıyı çalsana doğru dürüst. Necati ve Remzi ikilisi. Amma büyümüşsünüz yahu.
Sorma Kadriye başıma gelenleri. Hep bu Necati'nin yüzünden. Niye beni kahvaltı sofrasından çağırıyorsun? E anca beraber, kanca beraber Remzi. Yalnız farkında mısınız bilmiyorum. Kadriye'de de birçok değişiklikler var. Remzi ne demek istiyor bu? Kadriye senin de bizden aşağı kalır yanın yok yani. Ne demek istiyorsun Remzi? Bakayım. İnanmıyorum. Ben de mi büyümüşüm? Devleşmişim yani. Ayrıca Mirket'in kötü bir haberi var. Bir dahaki göktaşı yağmuruna kadar bu şekilde kalacakmışız. Ama hepimiz bu eve sığamayız ki.